Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Sizlerle Skywars oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Skywars oynayacağız.
Yanımda Mustafa var. Mustafa.
Yanımda Berkay var.
He.
Tamam neler?
Ne var?
Hadi gel.
Normalde Mustafa olurdu.
Bekle kanki, ben şu an şu itemleri almak üzereyim.
Mustafa gitti.
Bak ben geri koydum zaten itemleri.
Bir yere gitmedi. Iron Helmet buldum ben. Çıktı.
Kanki ben ne buldum biliyor musun?
Ne buldun? Hiçbir şey.
Yukarıda göstereyim bak. Şimdi kendi yerimi patlatacak yeri bulayım da.
Gel, altı tane Golden Apple'ım var oğlum.
Tamam dur.
Tamam bekle geliyorum.
Şimdi patlatma.
Diamond Pickaxe.
Seni gelebilirsem geleceğim.
Dur.
Bekle ben şu adamın yerini öldüreceğim.
Diamond Pickaxe'im var oğlum.
Ben full setim söyleyeyim.
T N T.
<laughs> Adam attım.
Gel buraya.
Oğlum sen zıplasana.
Oğlum dur, ben zıplayacağım şimdi, dur dur.
Vurayım mı?
Ha gel gel.
Gel gel, sıkıntı yok.
Orada adam yok muydu?
Ha, kestim onu.
Ay senin belanı ben.
Bu adam geliyor bana.
Öldürdüm onu ben.
Gördüm seni. Gördüm oğlum.
İlk bir okla vurdum.
O kale. Helal be. Helal be.
Gel gel yanıma. Kestin mi?
Yanıma gel.
Gel ortaya gidelim.
Yanıma gel.
Dur dur ben itemlerimi giyeyim. Bak elimde ne var bak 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 bak.
T N T.
Ah!
Deliver.
O sen miydin?
Değil mi?
Evet.
Aha, düştüm ben. Sekiz tane golden apple'ım vardı ya.
Gel bak.
Ben şeylere doğru yolculuğu yapıyorum.
Hadi gel.
Bak ben ortaya doğru süreyim.
Ben yanında geleceğim.
Ben de şu adama doğru gidiyorum.
Bir ortaya gideyim.
Ortaya gideceğim, ortaya patlatacağım itemleri aldıktan sonra.
Of, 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 of. Ölmedim, ölmedim, ölmedim ama kritikteyim.
Hmm, devlet gidiyor.
Kritikteyim, beni kurtarsana. Tam, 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 tam.
Pat, pat, pat.
Adamımsın.
T N T'si de benim oldu.
Tamam oğlum. Ona bayağı bir korktu
Ben de çok karanlık ya.
Ya, neredesin?
Biraz aydınlatayım şurayı.
Ben ölmedim daha.
Adamın bir şey almadığı var mı?
Aa öldüm.
Aa, sana T N T buldum.
Bizim mekana gel.
Gel sen üç tane T N T.
<laughs> Şu an senin yeri patlattım biliyor musun?
Buradayım zaten. Boş ver, patlat.
Tamam öldüm.
Atlasam ölürüm.
Ben ortadayım kanki, ben ortadayım.
Gele başlıyoruz. Bir.
Oğlum ben ortaya atlasam öleceğim.
İki.
Üç.
Dört kalbim var.
Üç.
Su koyacağım oğlum, su. Ortadaki itemleri alacağım, hemen suyu koyup kaçacağım.
Aynı yerdeyiz.
Tamam.
Yan yanayız hatta.
Herobrine.
Dur. Ölme.
Hmm.
Şurada item var. Bakayım adam görüyor muyum? Bu sensin değil mi o adam?
Ortada bir tamam mı?
Ben şu adamı alırım, bekle.
Gel oğlum, sana item var.
Peki ağacını burnunu kırartına ya.
Dur bekle geliyor.
Senin üstün var mı?
Ne?
Sana üstlük var mı sende?
Yok yok.
<laughs> Adamla oyun oynuyorum lan bildiğin.
Dur ben aşağı ineyim o zaman, sana üstlük alayım. C E.
<laughs> Baya gittim.
Ölmedim.
Ne?
Al üstlük. Gel ortaya hemen.
Bir tane adam geliyor.
Iron Sword.
Acil koşalım.
Atladım ben.
Atladım ben de.
Iron Sword vurdum aga.
Aa düştüm ben. Ben öleceğim ya, beni koru.
Kanki tamam da ben daha hala çıkamadım. Aa!
Tam düşüyordum. Düşüyordum.
Lütfen ölme. Zaten Golden Apple çıktı.
Balık tutayım lan bari burada.
Yellow'un T N T var.
Bana da şimdi oldu.
Ben yemem lazım.
Adam geliyor, adam geliyor.
Gelir Seyre'nin gazabına uğrayacağım.
Oy, oy, oy.
Tamam, tamam.
Ne?
Düşüyordum az önce aşağı.
Ay fuck
Oh yeah!
O gelsin boş ver, alırız adamı.
Gel gel.
Sen o adamı al, ben bu adamı.
Ah, karpuzlarını alayım, T N T'leri alayım.
Ananı sikeceğim seni. Uf uf uf.
Düşmedim değil mi?
Yok düşüyordum.
Sen ne yapıyorsun ya?
Adamı kesmeye çalışıyorum. Ha adamı attım.
Hazırlan şimdi patlatıyorum.
Adamı attım.
Şey yap. Şöyle bir şey yap.
Ama suda.
Olmaz mı?
Ben şimdi burayı patlatıyorum.
Şöyle bir şey yapalım.
Oğlum daha patlatma.
Düşeriz lan. Ben buradayım.
Hazırlan.
Ben yukarı çıkayım öyle patlat.
Ben de yukarı başlayacağım, onu bekle.
Neredesin sen? Uf, uf, uf. Aa!
Aldım.
Adamımsın. Beni dövüyordu o adam.
Öldüm ben.
Ben öldüm.
Ha ikimiz kaldık.
Nasıl kaldım? Oğlum vurmayalım, eğlenek hadi.
İntikamını alacağım.
Ben ikimiz kaldık sen söyleyeyim.
Oğlum ben kendimi öldürdüm lan.
Elinle gelerek.
Atladım ya yanlışlıkla. Kim gelsin ben yiyeyim.
Abi bir adam bekleyin.
<laughs> Kendi kendimi öldürdüm.
Yerimiz kalır o zaman.
O da adam da öldü herhalde.
Oğlum bir şey olmaz oğlum, ben video çekiyorum tamam mı?
Aynen o adam. Oha bir kalp kaldı.
Tamam oğlum sen yenersin ama.
Beni burada bekliyorum hadi.
İyi, ilk yenersin.
İki.
Ben seni burada bekliyorum. Bak dövüyorum seni.
İki.
Dur oğlum ben seni burada bekliyorum, bekle.
Dur, ne yapıyorsun?
Dövdüm seni.
Oğlum eğlenelim dedim, neden vurdun?
Videoyu kapat. Bir devam edelim. Hadi hadi hadi.
Tamam daha boş ver. Bir dahaki sen alırsın.
İki, üç.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
T T yaz üç tane.
Herkese iyi oyun. Tamam ben seni gördüm. Tamam sen bu map'tesin.
Bir zıplasana.
Tamam oğlum al yanındayım ben.
Ha oradaymış tamam. Ben hemen sana doğru sen bana hemen doğru gel. Ben çünkü e, bana sword çıkarsa ya da pickaxe çıkarsa ikisiyle bir manyak bir şey yapacağım. Bir tane bile çıkmadı ya.
Diğer chest'e bak oğlum. Belki vardır.
Yok oğlum şey diyorum. Pickaxe çıkmadı bana.
Ben diğer chest'e gittim. Sana aletim var. Sana ceketim var.
Şunu alet demesek. Iron'lar kalsın ya da boş ver ya.
Ben hiçbir şey kazmıyorum zaten.
Bak. Kanki sana doğru geliyorum. Ya da sen bana doğru gel, hangisi?
Ben sana geleceğim.
Sana ceketim var. Tamam, sende de varmış ceket.
Buraya çıkamasınlar. Aa, adam ortaya gidiyor. Deş şu adamı, deş deş deş.
Beni koru. Beni koru tamam.
Hadi az kaldı ortaya. Tamam geldik ortaya. Şimdi ben buraya su koyayım, çekil çekil.
Dikkat et. Ben sakatlık yaparım. Oğlum senin yüzünden ölecektim lan. Arrow'um var.
Ne kartlarını bana ver lan, yoksa patlatırım buraya bak seninle beraber. Hep beraber patlayalım mı?
Gel go. Al bir tane golden apple vereyim sana. Al attım.
Hep beraber patlayalım mı?
Al hayır. Golden apple attım.
Şimdi benim yere gidiyoruz, tamam mı? Hazırlan.
Dur bende de üç tane var. Üç tane de bende de var. Dur dur. Geldim. Hadi patlat.
Bir tane daha koyacağım. Şunu da bunu tam üstüne. Hazırlan. Birazdan burası havaya uçacak harbi. Abo.
<laughs>
<laughs> Ortaya gidecek var mı?
Ben ben.
Hoppa. Bakalım. Aa şuraya gidelim lan. Adamlar öyle gidiyordu en son.
Sen yolu yapsana. Dur ben sesini kurayım. Çim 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 çim.
Üç kişiyiz lan.
Kim gelsin?
Ya biz de ortada savaşırız işte.
Hak. Ya oğlum ya.
Aa adamı gördüm, adamı gördüm, gel gel. Adam da oyunu oynamayı bilmiyor. Anam yanlış şey koydum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Kap Arkadaşlar döndüm.
Hoş geldin, ben adama baskına gidiyordum.
Şey ya çocukların topu kaçmış. Bizimkisi balkon ya. Aa dur sikeceğim onu.
Güle güle. <laughs> İşte şimdi ayrılalım. Daha başlamadım.
Dur bak. Arkadaşlar Çağrı gitti. Çağrı gitti.
Ha, ben arayayım. Mustafa.
Heh.
Tam çağrı gitti. Hadi gel kavuşalım.
Dur bir dakika. Kaç.
Dur. Nerede? Nerede kavuşuyoruz? Ha, T N T patlatmışsın sen.
Kaç dedim ya ondan. Şurayı kapatalım. Şimdi sen istersen burada dur, ben diğer tarafa gidiyorum. Elime şunu alayım. Şunu şuraya koyayım. Ve başla.
Tamam. Hadi başladık.
Ama var ya, dua et, yumurtam da kalmadı.
Bende var.
Lan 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 lan.
Chest'ten çıkmış oğlum benimki. Aa gitti benim.
Oha, ne kadar aldın lan sen?
Oğlum ben bütün chest'tekileri aldım.
<laughs> Bu arada sikeyim ben de bakmıyorum.
Yendim.
Ve arkadaşlar kazanan Yapız.
Ben. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese iyi oyunlar.